Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yayınlarımın baş kahramanı, bilgisayarımın can dostuyla tanışacağız. Arkadaşlar, Makelsan, Makelsan Lion iki bin iki yüz volt amperlik cihazına bakıyoruz bugün. Gördüğünüz üzere bu bir güç kaynağı arkadaşlar, bilgisayar güç kaynağı. iki bin iki yüz volt amperlik L C D ekrana sahip. Gayet güzel bir, e, güç kaynağı arkadaşlar. Kesintisiz güç kaynağı. Hem ofis için hem de ev için ideal arkadaşlar. Şurada da yazdığı üzere gayet güzel. Şimdi arkadaşlar, bilgisayarı aldınız. Milyarlarca para verdiniz. Ne yapıyorsunuz? Bu bilgisayarı korumanız lazım. Şehir şebekesine bağladığınız zaman elektriğin kesilme olasılığı çok yüksek. Eğer bir sitede falan yaşamıyorsanız ve evinizde jeneratör yoksa kesinlikle böyle bir güç kaynağına ihtiyacınız var. Tabii ki bu kadar yüksek amperli, volt amperli olmak zorunda değil. Yani bunun mesela bin iki yüzlük, bin beş yüzlük ve en son bendeki iki bin iki yüzlük versiyonları var. Tabii ki sizin kullanım amacınıza göre farklılık gösterebilir. Mesela benim bilgisayarım fazla güç çekiyor olabilir ya da ben, e, atıyorum modem de bağlıyorum, işte ışıkları falan da bağlıyorum yayındayken. O sebeple güç kaynağı yayın esnasında elektrik gittiği zaman sistemimi tutuyor. Yani beni idare edebiliyor. Yani yayını kapatabilmemi müsaade ediyor. Zaten güç kaynaklarının amacı nedir? Bir çalışma esnasında elektrik gittiği zaman o çalışmayı, o dosyayı kaydedebilmenizi sağlar. Bu sebeple Makelsan'ın Lion, e, iki bin iki yüz volt amperlik U P S olarak geçiyor arkadaşlar bunlar. E, çok şık, çok güzel bir tasarımı var. Turuncu şeklinde arkadaşlar. Şurada zaten üzerinden bakalım. Önde bir açma kapama tuşu var arkadaşlar. Buna basıyorsunuz, açılıyor. L C D ekranı var. Buradan gerekli bilgileri öğrenebiliyorsunuz. Şehir şebekesine geleni, gideni, ne kadar çıktığını. Arkadaki çıkışları ise arkadaşlar üç tane prizimiz var. Bir tane güç girişimiz var. İnternet bağlantılarımız var. Ve burada da bilgisayardan kontrol edebilmemiz için, e, U S B'den bağlayacağımız yazıcı kablosundan var arkadaşlar burada. Buraya bağlıyoruz. Bilgisayarımızın da U S B'sine bağlıyoruz. İçerisinde zaten kağıt geliyor. O kağıtta şey var arkadaşlar. Programı kullanabileceğiniz, e, key ve işte isim falan mevcut. Kendiniz kaydoluyorsunuz ve OK ile kullanmaya başlıyorsunuz. Bu arada altı yüz ellilik, sekiz yüz ellilik, bin iki yüzlük, bin beş yüzlük, iki bin iki yüzlük versiyonları varmış bunun. E, programını ben kurdum bilgisayarıma ama çok, e, sağlam olduğunu söyleyemem. Yani çok da önemli değil program bizim için. İşte akünün durumunu falan görüyorsunuz. Çok önemli değil. Ben ona ihtiyaç duymuyorum. Zaten kendisi ekrandan baktığınız zaman şöyle her şeyini anlatıyor sana ekranı. O bakımdan sıkıntı yok. Programa ihtiyaç duymadım. Ama geliyor mu? Geliyor yanında. Güzel bir şey. E, İngilizce ve Türkçe kullanım kılavuzları geliyor. Mesela üzerinde atıyorum bir simge yandığı zaman o simgenin ne anlama geldiğini kullanma kılavuzundan bakarak öğrenebiliyorsunuz. Atıyorum fazla yük binmiş olabiliyor ya da ne bileyim, e, elektrik şehir şebekesi düşük geldiği zaman mesela Elektriğin gelen atıyorum iki yüz volt geliyordur. Onu kendi aküsüyle birleştirip iki yüz otuz volt sağlıklı vermeye çalışıyor. Zaten bu güç kaynağının sevdiğim özelliklerinden biri bu. Dengeliyor yani. Ve elektrik kesildiği zaman hiçbir şey hissetmiyorsunuz. Ben elektrik gittiği zaman yayın kapanmıyor mesela, devam ediyor. Ya da video çekimi esnasındayken devam ediyor, hiçbir şey anlamıyorum. Sadece şu ışık gittiği zaman, yukarıdaki tavandaki ışık gittiği zaman ve cihaz ötmeye başladığı zaman, cihaz kulağınızda kulaklık varsa bile yani on saniye aralıklarla dit dit sesini çıkardığı için ne yapıyorsunuz? Hemen bakıyorsunuz. Elektrik gitmiş diyorsunuz. Hemen ne yapıyorsunuz? Bilgisayarınızı yayındaysanız yayınınızı kontrol ediyorsunuz. Arkadaşlar kapatmak zorundayım. Elektrik gitti diyorsunuz. Hemen kapatıyorsunuz. Bu şekilde sistemi güvene alıyorsunuz. Dediğim gibi çok pahalı bilgisayarları korumak gerekiyor arkadaşlar. Bir anlık e, yükselme veya düşük gelmesi durumunda sistemler zarar görebiliyor. Tabii ki bilgisayarların içerisindeki güç kaynaklarında da e, akım koruması, yani fazla güç veya düşük güç geldiği zaman yapılması gereken, düşük güç geldiğinde bilmiyorum da fazla güç geldiği zaman mesela sigorta atıyor. Cihazın içerisindeki parçalara zarar vermeden U P S kendisini kapatıyor. Tabii ki bunları yaşamak istemeyiz. Sonuçta onlar da pahalı cihazlar. Böyle güç, bir güç kaynağı ile sisteminizi stabil bir hale getirip kafanız rahat bir şekilde bilgisayarınızı açabilirsiniz. Mesela atıyorum uzun dosyaları indirmeniz gerekebiliyor. Bilgisayarınızı açık bırakıp uyumanız gerekebiliyor. Mesela oyunlar yüz gigabayt ve internetiniz on altı megabit ya da otuz iki, otuz beş neyse. Bunu indirmek saatler sürebiliyor ya da atıyorum günler sürebiliyor bazılarının internetiyle. E ne yapacaksın? Bilgisayarını açık bırakacaksın ya da gün gün devam ettireceksin. Bilgisayarını açık bıraktığını varsayalım. Yattın, uyudun. Buna bağlı, güç kaynağına bağlı. Elektrik gittiği zaman zaten uyarı verdiği için seni kesinlikle uyandırıyor bak. Uyandırmama gibi bir şansı yok. Çünkü on saniyede bir verdiği için o sesi kesinlikle duyuyorsun. Aküsünün bitmesine yakın da bu alarm daha da hızlı çalıyor, böyle daha seri aralıklarla çalıyor. O bakımdan bu ürün gayet güzel arkadaşlar. Ben çok beğendim. Tabii ki gelirken kutusu biraz ağır bir cihaz arkadaşlar. Kutusu illaki mesela darbe alabiliyor, zarar görebiliyor. Ama kutusu çok önemli değil. Ürünün kendi dış etrafında da zaten çekimleri de göstereceğim. Ee, bakacağız birazdan şimdi kendisine de. Çok ufak, çok tatlı, çok şirin, rengi güzel. Ya mesela bir yere koyuyorsunuz, orada kalıyor. Tabii ki bunu koyduğunuz zaman etrafının e, açık kalmasına dikkat etmeniz lazım. Hava alabilmeli cihaz. Çok ısındığı zaman fan çalıştırıyor. İçinde fan var arkadaşlar, küçük. Bu fanla kendini sistem soğutuyor. Mesela o fanı kapatmamak gerekiyor. Arkasının açık olması gerekiyor. Sağ solunun yeterince mesafeli olması gerekiyor. Çünkü ısındığı zaman kendini soğutabilsin. O bakımdan güzel. Akü şarj bilgisi ve yük takibi gibi ekrandan baktığınız zaman her şeyini görebiliyorsunuz. Mesela baktın akünün ne kadar levelinin kaldığını, ne kadar şarjının kaldığını görebiliyorsun ve akü e, uzun süre götürebiliyor sizi. O bakımdan sıkıntısı yok. Şöyle eksik bir şey var mı diye bakayım. Kesintisinden sonra otomatik başlama diyor. Mesela elektrik gitti. Otomatik olarak kendi çalışmaya devam ediyor. Ben bu güç kaynağını arkadaşlar takıyorum fişe.
Daha hiçbir şeyine karışmıyorum. Çünkü her şeyini kendi otomatik ayarlıyor üzerindeki sistem sayesinde. Dediğim gibi masaüstü sistemlerde, laptoplarda da var biliyorsunuz. Elektrik gittiği zaman kendisi içindeki bataryadan çalışmaya devam ediyor. Ama masaüstü bilgisayarlarda bu sistem olmadığı için direkt kapanıyor ve bu gerçekten hem zararlı hem Windows'un çökmesine sebep olabiliyor. Hard disklere, S S D'lere, işte içindeki parçaların bozulmasına sebep olabiliyor. Yani otomatik başlatmayı sabaha kadar görürsünüz ekranınızda. Bu neden oluyor işte? Elektriğin bir anlık gitmesinden dolayı sistemin düzgün kapanmamasından kaynaklı oluyor. İşte böyle sorunlarla karşılaşmamak için ufak bir güç kaynağı sizin işinize yarar. Yani ben bu kadar yüksek almamın sebebi dediğim gibi hem yayın yapıyorum ve yayın esnasında hemen kapansın istemiyorum ben. Mesela insanlarla vedalaşabileyim yani o yayın esnasında. O sebeple bu güzel ürünü aldık. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte ne yapalım? Ürüne bir yakından bakalım. Yakın çekimlerine geçelim. Bir de dış tasarımına bakalım. Bakalım sevecek misiniz? Evet arkadaşlar, şimdi el kamerasına geçtik mecbur. Şöyle dediğimiz gibi ön tarafında L C D ekranı var. Şu anda ürün kapalı. Şu anda bu şekilde arkadaşlar. Tasarımına bakacak olursak dediğim gibi ufak. Yani bir koltuğun üzerinde şu şekilde gözüküyor gördüğünüz üzere. Şurada havalandırma kısımları var. Üzerinde etiket vardı. İşte şurada mesela bir ufak bir hata var. Taşıma esnasında gerçekleşmiş. Şurası arkadaşlar içine biraz bastırmak gerekiyor buraya oturtmak için de. Kargo esnasında, taşıma esnasında bu şekilde sıkıntılar olabiliyor. Ürünün arkadaşlar en sıkıntılı kısmı şu arka kısmındaki güç bağlantı kısmı. Burası arkadaşlar çok, e, oynamaması gerekiyor. Buranın sabit olması gerekiyor. Burası, e, çok sağlam bir şey değil. Buraya dikkat etmek gerekiyor. Koyduğunuz zaman kalacak burada. Sağına soluna çok uğraşmayacaksınız. Dediğim gibi arkasında üç tane çıkışı var gördüğünüz üzere. Fanı burada mevcut arkadaşlar. Kendisini soğutabilmesi için buradan da U S B bağlayarak bilgisayarınızı, e, kontrol edebiliyorsunuz. Bilgisayarınızdan kontrol edebiliyorsunuz ürününüzü. Gördüğünüz üzere yine kargo esnasında, taşıma esnasında bu şekilde. Ürün harbiden gerçekten ağır arkadaşlar. Yani bir yere koyduğunuz zaman sabit bırakmanız gerekiyor. Şimdi ben sizlere göstermek için söktüm. Şöyle fişe takalım. Fişe taktığımız zaman arkadaşlar şu anda e, bize gelen burada input output şeklinde gösteriyor. Görüyorsunuz iki yüz otuz volt geliyor. Batarya levelini görebiliyoruz burada. Bu şekilde bataryamız full. Şu an bir çıkış olmadığı için sıfır yazıyor. Açtı, açmak istediğimiz zaman basıyoruz. Cihaz çalışmaya başlıyor. Bu şekilde şu anda açıldı. Ve çıkış veriyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. iki yüz yirmi beşe iki yüz yirmi beş dengeliyor şu anda. Hiçbir şey çıkış yok. O şekilde. Şu anda çalışıyor. Bu şekilde. Çok sessiz. Zaten yük binmediği sürece sesi böyle. Şimdi güçten çektiğimiz zaman bakın. Şu an fan açtı. Bakın. Şu an fanı çalışıyor. Fanı çalışıyor. Şöyle görebilirsiniz.
Sesi böyle. on saniyede bir dit dit ediyor arkadaşlar. Bu şekilde görüyorsunuz. Şu an batarya modunda olduğunu zaten L E D ekranda bize gösteriyor. Bakın batarya bir leveli düştü şu anda. O şekilde. Düşmesinin sebebi tam şarj olmamış. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Ürün genel anlamda böyle ufak, çok tatlı, çok şirin bir ürün. O şekilde. Evet arkadaşlar, ürün bu şekilde. Anlatmadığım herhangi bir sıkıntısı var mı? Anlaşılabilir alarm sistemi gibi. Birçok özelliği bulunan bu cihaz gayet güzel arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bunun L C D ekranlısı, bir de L C D ekranı olmayan versiyonu var. Şimdi sizin için ne kadar önemli bilmiyorum ama bence L C D ekran olan ürünler daha güzel oluyor. Baktığınız zaman bir bakışta zaten siz de gördünüz, üründe bir problem var mı? Elektrikte bir problem var mı? Bunu anlayabiliyorsunuz. O bakımdan güzel. Artıları, eksileri konuşulur. Eksileri biraz ağır ama artıları çok ufak arkadaşlar. Yani mesela kasanın altına koydun, masanın yanına koydun. Çok şık duruyor, çok güzel duruyor. Ee, öyle siyah da değil ya, hani biraz turuncu olması çok güzel. Hani rengi de güzel, hoş yani. Siyah böyle içinizi baymıyor. Ee, ofis için, ev için, böyle evden çalışanlar için, işleri mesela Photoshop'ta video düzenleme gibi, işte ne bileyim fotoğraflar düzenleme gibi işlerle uğraşıyorsanız, YouTube'da uğraşıyorsanız, Twitch'te uğraşıyorsanız, elektriğiniz gitmesi durumunda dosyalarınız zarar görecekse ve bilgisayarınız en başta onu korumak istiyorsanız böyle bir ürüne ihtiyacınız var. Kesinlikle güç kaynağı alın arkadaşlar. Zamanında almıştım ve uzun zamandır da kullanıyorum. Hiçbir sıkıntısı yok. Yaklaşık beş altı aydır kullanıyoruz. Eğer bir eksisini daha söylemek gerekirse, içerisinden çıkan U S B kablo gerçekten ufak. Yani arkadaşlar içerisinden çıkan U S B kablo bakın bu kadar. Çok ufak biraz. Mesela uzak mesafelere, uzak mesafelere bu kabloyla yetişmek imkansız. Girişi şu şekilde. Mesela uzak bir yere koydunuz. Bu kablonun daha uzununu almak zorundasınız, yazılımını kullanmak istiyorsanız. Onun haricinde ürün biraz ısınıyor arkadaşlar. Tabii ki içerisinde bataryalar var. Siz tutup elinizi değdirmek zorunda değilsiniz. O kadar çok yakmıyor sizi. Ee, yakmıyor yani. Ama ısınıyor. Bunu bilin. Isınması hepsi ısınır. Çünkü içerisinde sürekli bir akım var. Sürekli bir elektrik gitme gelme durumu olduğu için ve akülerin kendini şarj edip şarj, deşarj olma durumu olduğu için sürekli bir gelgit olayı olduğu için illaki ısınıyor. O yüzden e, dediğim gibi konumu çok önemli. Çok iyi bir yere koymanız gerekiyor bu ürünü. Ben gayet memnunum. Almak isteyen insanlara da fikir edindirmesi bakımından bu videoyu çektim arkadaşlar. Evet, o kadar Twitch'ten, o kadar YouTube'dan bahsettik. Twitch kanalımda her gün yayınlarım oluyor arkadaşlar. Kaçırmak istemiyorsanız lütfen buyurun gelin. Ramazan dolayısıyla yirmi birde başlıyor. Ramazan'dan sonra saat on sekizde başlayacak akşam. O sebeple buyurun gelin. Takip ederseniz çok mutlu olurum. Twitch'te izlemek istemiyorsanız YouTube kanallarımız mevcut. YouTube kanallarıma gelin buyurun. O şekilde kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.